Maddi ve ferdi ve fani şahsın mahiyeti nazara alınmamalı. Hususan benim gibi bir biçarenin, şimdi usta çok büyük bir zattır canım, o istediği şeyi yapar ya, sen de bize o kadar iş düşmez demeyecek nurcu. Ustad da var ama bu mesele bana yüklenmiştir diyor. Göreceğin üstad diyor. Nurcular onun yardımcıları ama her bir nurcu bunu düşünecek. Kendisi ise bu yükü yüklenmiş bir şahıs. Dava adamı işte bu oluyor. Bu düşünce e, dairesinde yaşayacak. Diyeceksiniz ki ya sen nereden bahsediyorsun? Bu nasıl olur canım sende? Ya kardeşim evvela bir kabul et bakalım kolay tarafından çay içerken ne olur sanki? Ha bir de evet de bir defa. Bir, bir başlangıç ver. Sonra da bir miktar git. Daha sonra biraz daha gidersin. Daha sonra gidersin. Daha ta ölünceye kadar yavaş yavaş miktar miktar okuya okuya dinleye dinleye ilerlersin. Böyle bir şeyi başta kabul ettinse. Yok canım şimdi öyle şey mi olur canım, bu nerede çıkmış falan. Ee, insan dünyasında şey gerek. Ne gerek? Böyle kardeşlik gerek. İslam dünyasında kardeşlik diyen kendilerinin dışında kalanları mutlaka hayvan gibi kullanmak isteyen ceryanın kendisini tarif etmesinde kullanır bu tarifi.
Mason sözler.
Hmm. Aynen başlarının kitaplarında yazdılar. Din, ırk mevzu edilmeden, nazara alınmadan bütün insanların kardeşliğini hedeflemiş bir cemaat, ceryan. Azgın bir kendisinin dışında olanları elinde imkan bulduğu zaman yok edip, yani hayvan gibi kullanma, kullanmak isteyen, dünyanın tek hakimi olmak isteyen ceryan, insanları aldatmak için ne biçim şeyler, sözler söylüyor. E peki din, dil nazara alınmadan, yani kafir de mümin de aynı değerde ve eşit kıymettedir diyor adam, el çabukluğu marifet. Yani kafirden daha kafir, münafık. Hiç Kur'an'da tekrar ve tekrar zikredilen kafir ve mümin arasındaki müminin sonsuz saadete ve rıza ile mazhariyetiyle değer alması, kafirin ebedi cehennemde ebedi kalışıyla felaketlere itilmesinin e, felaketli sıfatı nasıl oluyor da eşit yapılıyor burada? El çabukluğu marifet efendim.
Bunları dost edilmeyen diyor.
Ha.
Başka
Bu, tar bu tarz tarifi başları E, kitaplarında yazdılar. Ben de onu ansiklopediye koydum.
İyi olmuş.
Tabi Kur'an'dan da bunları nakseden şeyleri koydum. Ta ki Müslüman aldatılma, hele hele bu son senelerde çok aldatılma hareketleri gördük. Aldanıyor da Müslüman çünkü bunlar bilmiyor.
Kimi yapıyor üstad?
He?
Kim yapıyor? Kimler yapıyor?
Ceryan. Yapıyor ve yaptırıyor. Üstadın ikinci emirdaki ifadesiyle.
Kimin eliyle yaptırıyor?
He?
Kendisi yaptığı zaman cereyan anlıyoruz da kimin eliyle yaptırıyor bunu anlayamıyoruz.
Garazkar Müslümanlığı adı altında İslam dairesinde bulunanları da kullanıyor. Safları kullanıyor. Garazkarları kullanıyor. Ya ya. Bunu yazıyor Üstad. Kitaplarda yazıyor. Risalelerde yazıyor. Dikkatli bakarsak hepsini onlara rastlarız. O zaman dikkat edilecek.